Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şamdan yapacağız hep beraber. Şık bir şamdan olacak. Ee, iki adet çay altı kullanacağım ben. Eskimiş malzemelerimizi değerlendireceğiz. Sarımsak dövücü olarak hiçbir zaman kullanmadım. Sadece evime bekliyordu. Bunu kullanacağım. Ee, görüntüsünü değerlendireceğim. Yine bir minik bir e, kahve yanı bardağımız var. Küçük bardakları da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Mumu yerleştirmek için kullanacağız. Silikon tabancası kullanacağız yine. Bu şekilde yapıştıracağız. Yapımına başlayalım. Nasıl bir görüntü vereceğimizi göstereyim. Çay altının bir tanesini bu zemin için daha uygundu. Alt kısmına koyuyoruz. Bunu üstüne koyacağım. Burada tam üst kısmına yerleştireceğiz. Şöyle göstereyim. Daha net bir şekilde de göstereceğim. Bu şekilde de yapıştıracağım. Yandan da bir çekim alacağım birazdan. Sağlam olsun diye bolca silikon sıkalım. Şöyle yerini de ayarlayalım, iyice bastıralım. Bunu bu şekilde koymayı düşünüyorum. Evet. Silikonu pek dış kısımlarına taşırmamaya dikkat edin. Görüntü olarak çirkin durmasın.
Evet. Şu şekilde göstermek istiyorum görüntüsünü. Şimdilik bu şekilde. Birazdan sprey boya geçeceğiz buna. Spreyleme işlemini yapacağız. Bu şekilde ben e, sprey boya kullanacağım. Siyah kullanacağım. E, mutlaka dışarıya çıkın ve bir tane maske takın. Solumanızı tavsiye etmiyorum. E, ilk denememde beni bayağı bir rahatsız etmişti. Burun deliklerinize kadar, yoksa sprey boya dolacaksınız. Spreyleyelim şimdi. Spreyleme işlemini tamamladım. Ee, spreyinizi kullandıktan sonra mutlaka arka kısmını çevirin. Yani ters düz edin ve spreyinizin içindeki havayı boşaltın ki tekrar spreyinizi kullanabilirsiniz. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonra son halini paylaşacağım sizinle. Evet, spreyleme işlemini bitirdik, kuruttuk. Dediğim gibi spreyleme işleminde mutlaka maske takın. Yoksa ağzınıza burnunuza sprey doluyor. Ve açık havada yapın. Asla evin içerisinde yapmayın. Gün boyu kokusunu çıkartamazsınız. Bu şekilde simsiyah bir görüntü oluştu. Parlak da bir görüntü veriyor. Mum, uzun mum da kullanabilirsiniz. Çünkü hazne yaptık. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben şöyle bir süslemesini de yaptım. Bu şekilde de kombinledim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.